Videolarımı izleyin, tamam mı? Neyse, bunun üstünden çıkalım. Tek. İşte bu şifreliydi, onu yapamamış. Yapmıştım. Diğer o solo bölümünü yapamadım. Buraya. Oha. Ah, ah, ah. Neyse, biz onu öldürmeliyiz. O tuşa basmalıyız. Bırak. Bırak beni, anlıyor musun? Oo, unuttum bunu. Alır ben. B, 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 B. O. Ama dedim ya. Hayır. Yaptı arkadaşlar. Şimdi o öldü. Evet. Evet, buradan atla. Bir şeyler oluyor. <laughs> Dın, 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 dın. Neyse, onlara şey çarptı. Testere çarpıyor mu? Gel buraya. Şunu oha ama. Bunlar çok kişiler. Ekip bunlar. Gel buraya. Birinin canı bir kalır. Biri öldü. Hayır. İşte yap. Video kısa olmasın. Yeniden ya. 3 kişiler, ben tekim. Bum. Oha ama. 2 can götürdü arkadaşlar. Üçüncüyü vurmadan öldü. Bum bum bum. Yok ya. Kaçalım bence. Ben kaçalım diyorum. Bunda samanlama iyi yapmalıyım.
Hayır. Hemen biz buradan kaçalım. Bu buraya aç. Ve bunu anladı. Ters açıyor. Yani o yarıya açmıyor. Başka tarafa açıyor. Önce bunu açacağım. Sonra da gideceğim bunu açacağım. Anam. Ben yetişmeye çalışıyorum. Oy! Var gereken oha! Aşağı düşüyordum. Aşağı düşüyordum. Aşağı düşüyordum. Aşağı gidiyorduk. Var bir sen gidemedim. Oh, burada birisi geçti mi? Ha? Aa, o onu basacak. Oo, ben düştüm. Korktum. Arkadaşlar ya. Başka oyunumuza geçelim. Söyleyeyim. Nerede? Arkadaşlar bu oyundan hep bu oyuna geçiyoruz. Brawl Stars'ım var. Ve bu ne oyunu? Ha, ben buna girmişim. Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Happy Class oynayacağız. Hadi videoya geçelim. Bugün en sevdiğim oyunu oynuyoruz. Hadi videoya geçiyoruz.
Bir arkadaş gibi.
De.
Arkadaşlar. Evde ne yapıyorsunuz?
Diyor ki arkadaşlar siz evde ne yapıyorsunuz diyor. Biz oyun oynuyoruz.
Bir yapamadın ya bu bölümü.
Evet, çünkü burası çok zor. Ha, dur dur şuradan. Aa, olmadı. Ben sana top oradan gidecek, oradan su kayacak söyledi.
Arkadaşlar. Arkadaşlar.
Dur.
Bak bir kere küçük bir kere cam bir burnum aldı.
Oy.
Sonra ben içiyordum, bir daldı sonra kırıldı.
Oy. Evet, benim bir yapımını kırıldı.
Ama küçük.
Evet, evet küçük bebek.
Ben bebek olunca içiyordum.
Zaten bebeksin.
Şimdi uzun bir burnuna bakın.
Ya görmüyorum. Arkadaşlar reklam izleyin bakalım nasılmış o şey. O taktik nasılmış diye bakalım. Değil mi?
Hı.
Hep buraya giriyor. Arkadaşlar.
Şuradan. Ha, oynamıyorsun. Ha dur, yanlışlıkla çıktım arkadaşlar. Hemen girelim. Girdik hemen.
Onu ayağım kalktı.
Ay. Video açık ha. Hadi hadi ya. Benziyordu ama öyle bir şey yapmalıyız işte. Şöyle yapsam ne olur? Dun dun dun. Çalışkan mami. Yapamıyor. Aa dur, bir şey yakmayacağız galiba. Bir tek şey burada. Yukarıdaki yıldızlar bitti ya. Bitti. Kendimi o kadar iyi bir tane oyuncu sanıyorum. Ama biraz da güzel yapmalıyız değil mi?
Evet. Bak adama bak. Böyle üç gün de bak. Üç gün de bak.
Aa, iskin takar. Olmadı.
Üç gün de bak ya.
Lütfen. Tamam. Tam oldu. Aa, ne oldu?
Abi ne şaka yaptım.
Hep şakacı arkadaşlar.
Şakacı değil.